Bugün Yazır pazarına geldik. Yazır salı pazarındayız bugün arkadaşlar. Evet. Dağlar ile taşlar ile çağırayım Mevlam seni. Bugün salı pazarındayız arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet, tezgahımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Bugün salı pazarındayız. Evet, bugün salı pazarındayız. Salı. Salı pazarındayız arkadaşlar. Evet. Evet, görüyorsunuz. Salı pazarındayız bugün. Salı pazarındayız. Evet. Konya Salı pazarındayız arkadaşlar. Yazır Salı pazarı burası. Evet. Bir cuma günü açık olur. Bir de salı günü açık olur burası. Burası Konya Salı Yazır Salı Pazarı. Konya Yazır Salı Pazarı burası arkadaşlar. Evet. Hamam otları, evet. Çakmaklar, çakmak gazları, evet. Kabak soyucuları, kaliteli. Evet. Süzgeçler, ondan sonra topuk taşları, evet, mandallar, evet, gırgırlar, evet, yumurta fırçaları, evet, kaşık koymak için. Evet arkadaşlar, evet, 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 bakın, bakın, bakın süzgeçler, evet, bantlar var, bakın arkadaşlar, Gazoz kapağı açacakları var, evet, patates kıyıcıları var, hamur kesicileri var arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, patlıcan kabak oyucuları var. Evet, evet, anahtarlıklar var, makaslar var, tırnak makasları var, havanlar var. Evet, kepçe kaşıklarımız var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şurada da metal kaşıklarımız var, görüyorsunuz. Çatallarımız var. Evet, kaşıklarımız, evet. Şu anda yemek kepçeleri var arkadaşlar. Yemek kepçelerimiz 50 lira. Evet. Evet, şu yağlı kaşıklar var. Onlar da 50 lira. Evet, şurada var baharat kaşıkları var, görüyorsunuz. Onlar 15 lira. Evet, şu yemek karıştırma kaşıkları var. Bunlar 25 lira. Evet, özel büyük kaşıklar var. 80 lira, 60 lira. Evet, şimşek kaşıklarımız var. Yuvarlak kafalı. Onlar 70 lira. Evet, evet. Görüyorsunuz. Tekrar burada kepçeler var arkadaşlar. 30 lira. Evet. Şu duvara asılan kepçe var. 90 lira. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, tıraş sabunlamak için taslar var. Tırnak makasları var arkadaşlar. Evet, burada da görüyorsunuz. Tıraş makineleri var, jiletler var. Evet, arko kremler var. Arko sabunlar var. Görüyorsunuz, ayakkabı boyaları var. Evet.
Kanseri giden ot var. Evet arkadaşlar. Şurada saç bak. Saç şeyler var. Taraklar var görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Burada bak taraklarımız var. Şurada da saplı tıraş makineleri var. Evet şurada evet, süzgeçler var. Evet şurada süzgeçler var arkadaşlar. Evet şurada da şeyler var arkadaşlar. Görüyorsunuz düğmeler. Düğme almayı isteyenler buraya gelsin. Evet, Şifacı Osman Hekim'in tezgahına gelin arkadaşlar. Burası Şifacı Osman Hekim'in tezgahı. Görüyorsunuz.